Süha Hocam merhaba, hoş geldin tekrar.
Merhaba Şule, hoş bulduk.
Nasılsın görüşmeyeli?
Gayet iyiyim. Havalar da düzeldi, keyfimiz yerinde. Sen nasılsın?
İyi, benim de aynı şekilde güzel havalar. Bugün konumuz leoparlar.
Süper, harika.
Büyük kediler içinde çok özel bir yere sahipler. Sen söyleşilerinde bunu hep belirtiyorsun.
Hı hı.
Ayrıca büyük sanatçılar, ressamlar, yazarlar hep eserlerine konu olmuş leopar. Bu hayvanları bu kadar özel yapan nedir sence? Öyle başlayalım.
Şöyle ki e, yeryüzünde 7 tane büyük kedi var. Bunlardan 3 tanesi Afrika'da yaşıyor. Aslan, leopar ve çita Afrika'da yaşıyor. Afrika'da yaşayan kediler içinde en özel olanı leopar çünkü çok estetik bir hayvan. Hakikaten insan gözünü kırpmadan bütün gün izleyebilir. Bütün hareketleriyle çok estetik. Ve bu yüzden bir de bulmak çok zor. Kolay bulunan bir hayvan değil. İnsanlarla yakın olmaktan çok hoşlanmıyor. İyi saklanır, iyi gizlenir. O yüzden zor da bulunması onu daha ilgi çekici hale getiriyor. Bu yüzden özel bir hayvan.
Bildiğim kadarıyla vahşi doğa çekimlerinde kolay bulunan bir hayvan da değil.
Asla.
Ee, özel yöntemler var mı onları bulmak için yoksa şansınıza mı?
Evet. Yani şöyle.
Bu bir sır mı? Hani sırrını mı ver?
Yok, hayır, asla sır değil. Yani bildiğimiz hiçbir şey sır değil. Ben de birilerinden öğrendim, bir yerlerden öğrendim. Bir de aradıkça daha çok öğreniyorsun. Kabaca ben bir bölgeye baktığımda o bölgede leopar bulunma olasılığı hakkında fikir sahibi olabiliyorum. Nasıl oluyorum? Hemen bunu insanlara da söyleyelim, herkes öğrensin. Eğer etrafta hiç büyük dallı ağaç yoksa ve bir su kaynağı da yoksa emin olun orada leopar görme olasılığınız çok düşük, çok az. Bir su kaynağına yakın olması, bir nehire yakın olması gerekir. Ya da bir göle, gölete ve büyük ağaçlar olması gerek. Ağaçların yatay dallarının leoparın yatabileceği büyüklükte, gövdesinin leoparın tırmanabilmesine uygun olması lazım. Öyle bir bölgede ararsın genellikle ve genellikle oralarda buluyoruz. Dolayısıyla hani leoparın bulunma olasılığının hiç olmadığı yeri öğrenmiş olduk. Ağaç olmayan ve yakında bir su kaynağı olmayan bölgelerde leopar bulmak neredeyse bulunması imkansız. Hani nadiren belki oradan geçer ama çok nadir olacak bir şey. Kedilerin hepsinin kendi bölgeleri var ve genellikle bu bölgelerde dolaşırlar. Leopar da öyle. Bu bölgenin büyüklüğü 40 kilometre kare civarında ki bu söylediğimiz alan oldukça büyük bir alan, 40 kilometre kare.
Dişiler genellikle bölgenin ortalarında, erkekler de sınırlarına yakın yerlere kadar dolaşırlar. Dişi hamile kaldığında bölgeyi merkeze, ortaya doğru 10 kilometre kareye kadar düşürür güvenlik gereği. Leoparlar klasik kedi yöntemleriyle avlanırlar. Çok iyi avcıdırlar. Ve avlanma teknikleri gerçekten çok akıllıca ve şaşırtıcı derecede pratiktir. Yani nasıl avlanacağını tahmin etmek oldukça güç. Mesela aslanların avını izlerken nasıl bir yöntem izlediklerini birkaç kere aslan avı izleyen insan tahmin edebilir. Ne yapacağını önceden öngörebilirsin. Leopar bu konuda bana her zaman kendimi aptal hissettirmiştir. Çünkü en akıllıcası şu, şöyle yapar diye düşünüp ona göre bir pozisyon almama rağmen ben bazen benim düşündüğümden çok daha akıllıca bir şey, hiç aklıma gelmeyen bir şeyi keşfedip o şekilde avına yaklaşır. Diğer kedilere göre avına yaklaşması da çok farklı. Mesela aslanlar hep söyleriz, yerde sürünerek ava yaklaşırlar ve bu 30 metre mesafeden daha uzun bir mesafedeyken, uzaktayken, 30 metreden daha uzaktayken koşmaya başlarsa aslan, bu başarısız bir girişim olarak sonuçlanır genellikle. Leopar bu konuda hepsinden ayrılıyor. Avına neredeyse hiç hissettirmeden dokunabilecek kadar ustaca yaklaşabilen bir hayvandır. O yüzden onu izlemek gerçekten çok etkileyici. Yani yere yapışır ve yerle bir olarak sürünür. Ve görüntüsü zaten çok güzel bir hayvan. Hareketleri, yürüyüşü, koşması her şeyiyle çok etkileyici. O yüzden herkesin büyük hayranlıkla izlediği, gördüğümüz zaman da çok sevindiğimiz ve mutlu olduğumuz bir hayvan. Yani insan kendini çok ayrıcalıklı hissediyor ona o kadar yakın olunca. Nadir bulunan bir tür.
Peki coğrafi olarak leopar fotoğraflamak isteyenler hangi bölgelere giderlerse daha iyi olur, şansları daha çok olur fotoğraflamak için?
Yani birkaç yer var. Eskiden Kenya'da Nakuru Gölü Milli Parkı'nda çok leopar görürdük. Hatta aramızda espri konusuydu ya, Nakuru'da leopar görmeyeni dövüyorlar derdik. Ama giderek orada da azaldı. Yüksek yerlere çıkıyorlar ve Milli Park'ın içinde ulaşılmaz alanlara gidiyorlar. Orada da görmenin artık %100 bir garantisi yok. Ben seyahatlerimde birlikte gittiğim arkadaşlarıma 50 tür memeli göreceksiniz. Bütün büyük kedileri de göreceksiniz ama bir tanesi için garanti veremem derim hep. O da leopardır. Ama son seyahatlerimin, son 2 yılki seyahatlerimin içinde leopar görmediğim bir seyahat olmadı. Hepsinde gördük. İyi aramak, sabretmek, doğru akıl yürütmekle ilgili birazcık da. Bir de doğru bölgede senin söylediğin gibi olmakla ilgili. Yani Masai Mara'da ve Kenya'da Masai Mara'da ve Tanzanya'da Serengeti'de leopar mutlaka görüyoruz her gittiğimizde. Tabii ki bir aslan kadar çok değil. Yani mesela bana ikinci gün ya yeter artık aslan istemeyiz diyorlar. Ha, o kadar çok buluyoruz ki ama leopar öyle değil. Yani ne kadar bulursanız o kadar görmek isteyeceğiniz bir hayvan ama o kadar sık bulamıyoruz. Her seyahatte en az bir iki kez görüyoruz. Bulduğumuzda da yanında ne kadar kalmamızı istediğini o bize söylüyor davranışlarıyla, hareketleriyle ve izin verdiği sürece yakınında kalıp fotoğraflarını çekiyoruz. O anlar çok heyecan dolu, adrenalinli ve keyifli anlar bizim için.
Leoparların yüksek bölgelere çıkmasının nedeni insanlardan sıkılması olabilir mi?
Tabii tabii.
Turların farklı.
İnsandan uzaklaşmak tabii. Yani etrafında insan olmasından çok hoşlanan bir tür değil. Yalnız yaşıyor. Leoparlar yalnız yaşarlar. Sadece yavru kendi avlanmayı öğrenene kadar. Bu da genellikle 1,5 yaş civarıdır. Anne ile beraber olur. Bunun dışında leoparlar sadece çiftleşme döneminde bir araya gelir. O da bir hafta falan sürer. Sonra tekrar ayrılır ve her biri tek başına yaşar.
Leopar çekimi konusunda yaban hayatı çekimlerine yeni başlayan birine önerilerin neler olur?
Şöyle ki ben bu işe ilk başladığım yıllarda, yıllar önce Afrika'ya gitmek çok kolay değildi. Organizasyonlar da çok kolay yapılmıyordu ama artık giderek çok kolaylaştı. Artık herkes gidiyor ve herkes bu hayvanları görüyor. İmkanları olan herkes gidip görebiliyor. Yeni başlayan birine genel olarak ben hep şöyle bir şey öneririm zaten. Derim ki bir konu seç kendine ve bu konuda uzmanlaş. Ve biriktirdikçe belli bir yere gelir. Mesela ben onlara, yeni başlayanlara leopar hedeflemelerini özellikle öneririm. Niye? Zor bir iş. Zor olmasının iyi ve kötü tarafı var. Zor, evet tamam bu kötü tarafı ama iyi tarafı da şu, çok yapan yok. Mesela bir leopar kitabı kaç tane var dersin ya, toplam 15 tane leopar kitabı. Sadece leopara yönelik kitap dünyada da yoktur. Türk yapan bunu Türk hiç yok zaten. Bence bir leopar kitabı yapmayı hedeflemek süper bir fikir. Çünkü dünyada sayılı insanlar arasına girer. Tabii bu bir iki seyahatte, 3 seyahatte, 5 seyahatte olacak bir şey değil. Uzun soluklu bir iş. Ama tamamladığında ismi sayılı insanların arasında anılacak biri haline gelir bu kitabı. Sadece leopara odaklı seyahatler yapıp, sadece leopar arayıp ve her seyahatte leopar çekmek bunun belli bir seviyeye geldikten sonra gerçekten eşsiz bir şey haline dönüşmesine sebep olur. O yüzden bir konu belirlerken de böyle kolay yapılan, herkesin yaptığı bir şey değil, kimsenin yapmadığı bir şeyi seçmek bence daha mantıklı. Biraz uzun soluklu bir iş olur ama hem daha gitgide tecrübelendiği için daha iyi işler çıkartır hem de bunu tamamladığında ismi sayılı insanlar arasında yer alır. O yüzden leopar çekimini özellikle tavsiye ederim hedeflemelerini.
Peki, çok teşekkürler. Bugünlük de bu kadar. Sorularınızı yorum bölümlerine bekliyoruz videoların. Hoşça kal Süha Hocam, görüşürüz.
Hoşça kal Şule. Görüşmek üzere. Hoşça kalın hepiniz.